AYT sınavından neden başarısız oluyoruz? Gelin hep beraber görelim arkadaşlar. Hiç kimse yoktur ki TYT'den 5-10 arası net yapıp da AYT'den 20 net yapmıştır. Bizim için öncelikli olan belli başlı TYT konularıdır. Bu konuları halletmeden kesinlikle AYT sınavına başlamamalıyız. Bu konular nedir arkadaşlar? Örneğin üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanlara ayırma, benzerlik kavramı yani üçgen, eğim kavramı yani analitik geometri. Bizler bu konuları tamamlamadan kesinlikle AYT sınavından başarılı olamayız. Diğer bir taraftan değerlendirmek gerekirse fonksiyon kavramını ve fonksiyon konusunu en ince ayrıntılarına kadar bilmemiz gerekiyor. Çünkü AYT bölümü tamamen fonksiyon üzerine inşa edilmiş bir bölümdür. Başlara bakmanız gerekirse logaritma değil logaritmik fonksiyonlar, türev değil türev fonksiyonlar. Ve bunu daha fazla örneklerle destekleyebilirim. Dolayısıyla gerekirse 3 ay, 4 ay önemli değil. Ne kadar zaman alırsa alsın öncelikle bizim hedefimiz bu konulardır. Bizler TYT sınavında gerekli önemi göstermediğimiz için AYT sınavında istediğimiz başarıyı elde edemiyoruz. Bu iki alanı beraber değerlendirmemiz ve beraber ilerletmemiz gerekiyor. Diğer bir taraftan olaya yaklaşırsak matematik ve geometri artık sorularda tamamen iç içe geçmiş durumda. Örneğin sen logaritma sorusunu çözerken bir anda benzerlik kavramına ihtiyaç duyabilirsin. Türev sorusunu çözerken eğim kavramına ihtiyaç duyabilirsin. Hatta çok ilginç bir şey söyleyeyim. Türev değildir aslında. Bu bir eğim konusudur. Eğim bulma konusudur. Yani türev aslında eğimdir arkadaşlar. Lütfen olayı bu açıdan bakalım. Yani ben analitik geometri çözmeyeyim ama AYT sınavından başarılı olayım. Ben benzerlik kavramını bilmeyeyim ama AYT sınavından başarılı olayım. Bu kesinlikle mümkün değildir. Toparlamam gerekirse bizim AYT sınavında başarılı olabilmemiz için bütün konuları önce irdeleyip daha sonrasında bu konular arasındaki dokuları sağlam bir şekilde kurmamız ve böylelikle yola çıkmamız gerekiyor. Çalışmamızı bu şekilde ilerletirsek AYT bölümü bizim için aslında yapılması çok kolay bir bölüm haline gelecektir.